Tağutları bildik. Tağutun kim olduğunu bildik. Önderlerinin kimler olduğunu bildik. Peki biz tağutu nasıl inkar edeceğiz? Tağutu inkar etmenin şekli nedir? Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de tağutu inkar etmeyenin Müslüman olamayacağını söylüyor. La ikrahe fid-din, kad tebeyyene'r-rüşdü minel-gayy, femen yekfur bit-tağut ve yu'min billah fekad istemseke bil-urvetil vuthqa. Kim tağutu inkar eder, Allah'a iman ederse urvetul vuthqa, kopmak bilmeyen sağlam bir kulpe, yani la ilahe illallah sarılmış olur. Dikkat ederseniz kardeşler, Allah Azze ve Celle tağutun inkarını Allah'ın imanı, Allah'a imanın önüne aldı. Tağutun inkarı Allah'ın Allah'a imandan öncedir. Niye? Çünkü kardeşler bu dinde tahalli tahalliden öncedir. Tahalli arınma, temizlenme, süslenmeden öncedir. Tahalli süslenmek. Bir insan başta arınır, kirden kurtulur, necasetten kurtulur, sonra kişi kendisini süsler. Bir bardak düşünün, içinde necaset var. Necaseti döktünüz ama içinde damlalar var. Üstüne su koydunuz. O içindeki suyu da necis yapmaz mı? Necis yapar. Senin o temiz suyu bardağa doldurman için başta bardağı güzel bir şekilde temizlemen lazım. Tahalli, tahalliden öncedir. Süslenmek daha sonra gelir. La ilahe seni bütün tağutlardan, bütün batıl ilahlardan seni arındırıyor, seni temizliyor. İllallah ile sen kendini tevhidle süslüyorsun. Başta arınmak, sonra süslenmek. Femen yekfur bit tağut. Kim tağutu inkar ederse, tağut insanın dünyasına ve başına musallat olmuş. Başta kişinin bu tağutlardan kurtulması gerekir. Kim tağutu inkar ederse, onlardan beri olursa, onlardan sakınırsa, o tağutları dünyalarından, hayatlarından uzaklaştırırsa bu şekilde temizlenmiş olur. Ve yu'min billah, Allah'a iman ederek kendisini imanla, tevhidle, İslam'la süslerse fakat istemseke bil urvetil vuthqa, kopmak bilmeyen sımsıkı kulübe sarılmış olur. İslam dininde genel olarak kurallar, kural arınmak, temizlenme, temizlenmek, süslenmekten önce gelir. Mesela buna bir misal daha versek, Allah Azze ve Celle kitabında Gafur Rahim. Genelde Gafur, sonra Rahim. Gafur Rahim. Kur'an'ın hemen hemen tamamında böyledir. Bir iki yer istisna. Niye başta Gafur sonra Rahim? Allah Azze ve Celle kirli insanları cennete koymaz.
Gafur ismiyle insanları arındırır, günahlarını bağışlar, insanı temizler. Rahim ismiyle insanı cennete koyar. Başta mağfiret olacak, günahlar bitecek, kirli bir şekilde insan cennete girmez ki, giremez ki. Cennet temiz insanların yeridir. Yani süslenmeye ihtiyaç duyan insanların yeridir. İslam dini başta arınma, sonra süslenme. Femen yekfur bi tağut. Kim tağutu inkar eder, Allah'a iman ederse o zaman kopmak bilmeyen sımsıkı kulpe sarılmıştır. Tamam. Demek ki başta tağutu inkar edeceğiz, sonra Allah'a iman edeceğiz. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, estağfirullah, Allah azze ve celle kitabında tağutun inkarın, tağutu inkar etmenin bütün peygamberlerin dininin esası olduğunu söylüyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz her ümmete, ümmet taifetü minen nas, insanlardan bir kitledir. Her insan kitlesine bir peygamber gönderdik. Niye? En i'budullah, Allah'a ibadet edin. Vectenibu tağut, ve tağuttan sakının. O halde biz tağuttan nasıl kaçınacağız? Tağutu bilmeyenin tağuttan kaçması imkansız olduğu için başta tağuta değindik. Tağut kimdir? Tanımı nedir? Ve önderleri kimlerdir? Onları öğrendikten sonra tanıdığımız tağutlardan nasıl kaçacağız? Bir, tağutu inkar etmenin, tağutu reddetmenin keyfiyeti dörttür kardeşler. Bir, tağuta ibadet etmenin, tağuta itaat etmenin, tağuta ittiba etmenin batıl olduğuna inanmak. Batıl olduğuna inanacağız. İbadet etmeyi, ibadet edilmeyi, itaat edilmeyi, ittiba edilmeyi hak etmiyor. Kim ona ibadet ederse, itaat ederse, ittiba ederse dalalet üzeredir. Bu bir itikattır. Birinci itikat bu. İki, teberri bütün Arap lügatçılarının ittifakıyla uzaklaşmayı gerektiriyor. Benim bildiğim Arap lügatlarının en sağlam olan İmam Cevheri teberra'a minhu tebaade anhu. Ondan teberri etti demek, ondan uzaklaştı demek diyor. Teberrinin ikinci manası, tağut buradaysa sen burada olmayacaksın, bu tarafta olacaksın. Hiçbir zaman onunla iç içe olmayacaksın. Tağutu inkarın ikinci keyfiyeti, kişinin tağut bildiği kişiden uzaklaşması, uzak durması, onun olduğu to- e, noktada, mekanda kalmamasıdır. Üç, bir insan birine birinci hükmü indirmişse ve ondan uzaklaşmışsa, birini tekfir etmeden ondan uzaklaşması dalalettir.
Onun için tağutu inkar etmenin üçüncü keyfiyeti, şartı onu tekfir edecek kişi. Yani onun kafir olduğuna inanacak. Vallahi iki tane ilahın varlığını kabul etmek aciptir, imkansızdır yani. Hayret verici bir şeydir. Ve kendisini ilah diye adlandırılan bir kişinin Müslüman kabul etmesi kadar bu dünyada daha garip bir şey yoktur. Yani bir adam var, kendini Allah'ın makamına koymuş, hüküm veriyor, Allah'ın hükümlerini değiştiriyor, Allah'ın hükümlerini umursamıyor ve insanlar da bunu Müslüman görüyor. Garip bir şey. Vallahi çok, yani insanın aklı bunu kaldırmaz yani. Öyle toplumlarla karşılaştık. İnşallah bir dördüncü maddeden sonra buna değineceğim. Bir, bir kaide var. Meşhur ulemanın zikrettiği kaide. Kullu tağutin kafir ve leyse kullu kafirin tağut. Her tağut kafirdir ama her kafir tağut değildir. Kural bu. Her tağut kafirdir ama her, ta her kafir tağut değildir. Bazen insan kafir olur, cahildir, bilmez. Kafir ama tağut değildir. İnşallah değineceğim. Dördüncüsü kardeşler, ibadetinin, itaatinin, ittibanın batıl olduğuna inandığımız, kendisinden teberri edip uzaklaştığımız ve kendisini tekfir ettiğimiz tağuta düşmanlık yapmak. Yani buna düşman olduğumuzu açık bir şekilde beyan etmek. Bir insan Allah Azze ve Celle'yi seviyor, ona tapıyorsa, ona ibadet ediyorsa, Allah'a muhalefet eden, Allah'a düşmanlık eden, kendini Allah'ın makamına koyan ikinci bir Rabbi sevmesi ve onu Rab olarak kabul etmesi mümkün değildir. Ona düşmanlık yapacak. Putsa Allah Azze ve Celle ona güç verirse putunu kıracak. Lat ve Uzza'yı kırmak, Menat'ı kırmak, gerek çağdaş gerek geçmiş latları kırmak aynı şeydir. Bu da tağutun inkarının dördüncü mertebesidir. Fakat bunları yapmayan insan tağutu inkar etmedi diye isimlendirilir mi? Hayır kardeşler. Bunlardan her birinin mertebesi var. Bunlar güçle, istita'la beraber hüküm de alırlar. Acziyet anında kişi bunlardan mükellef değildir. Ama birinci bunların, bu dört mertebenin tamamının itikadından sorumludur. Bir insan kalbinde bu tağutun, buna yapılan ibadetin, itaatın, ittibanın batıl olduğuna inanmazsa kalbinde kalp ikrahı kabul etmediği için kişi kafir olur. İki, bu tağuttan uzaklaşılması gerektiğine kişi inanmazsa, aynı beldede oturulmaması gerektiğine, tamamen birbirlerinden ayrı olmaları gerektiğine inanmazsa kişi yine kafir olur.
Bu kişi kalbiyle, kalbiyle bunun kafir olduğuna inanmazsa kişi yine kafir olur. Çünkü kalbin üzerinde birinin tasallutu söz konusu değildir. Ve birine düşmanlık yapmanın gerekli olduğuna inanmazsa kişi yine dinden çıkar, tağutu inkar etmiş olmaz. Tağutu inkarda itikadi mesele ister küfür beldesinde olsun, ister İslam beldesinde olsun fark etmiyor. İster kişinin kafasının üzerinde kırbaç olsun, ister kılıç olsun. Kalp ile tağutun inkarı kesinlikle farzdır. Yerine getirilmediği vakit kişi dinden çıkar. Dinin aslındandır. İnkarı küfrü gerektirir ve kişi İslam milletinden, tevhid milletinden çıkar. Ama bunu dille söylemek, bunu dille söylemek, güç ve kuvvet varsa, kişi bunu ilan edebiliyorsa bunu söyler. Bedenle harekete geçmek, ona, onun putunu yıkmak, bu da güç ve istitaatla alakalıdır. Güç ve kuvvet yerinde olmazsa Allah Azze ve Celle kişi bundan sorumlu tutmaz. Allahu alem ve alem. Tağutun inkarının keyfi, keyfiyeti de kardeşler bu şekildedir. Kural kardeşler, kullu tağutin kafir, her tağut kafirdir. Ve leyse kullu kafirin tağut, ve leyse kullu kafirin tağuten, her, her kafir tağut değildir. Mesela Ebu Cehil kafir mi? Kafir. Tağut mu? Tağut. Peki Ebu Talip kafir mi? Peygamberimizin amcası kafir. Tağut mu? Hayır. Kesinlikle tağut değil. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve dininin destekçisiydi. Ebu Talib'in İslam'a verdiği hizmeti zamanımızda Müslümanların tamamının toplanıp da veremediği hizmeti sunmuştur İslam'a. Ve İslam'a karşı, İslam erlerine karşı şefkatli ve merhametliydi. Fakat bir kibir ve gururdu. Ee, onu terk edemiyordu. Kavmim diyecek ki babasının dinini terk etmiş. Tek sorun bu. Vallahi Ebu Talib divanında diyor ki bir şiirinde وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ خَيْرُ الْاَدْيَانِ بَرِيَّةُ دِينَا. Yemin olsun ki Muhammed'in dini yeryüzündeki dinlerin en hayırlısıdır diyor. En hayırlı olan din Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinidir. Fakat bu onu Müslüman yapmadı. Böyle inanmak, böyle bilmek insanı Müslüman yapmaz. Bu dini yaşamadığı müddetçe, bu dini kabullenmediği müddetçe, babaların dini terk edilmediği müddetçe kişiye bu din fayda vermez. Vefatı döneminde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ancak bir kelimedir, onu söyle, onunla sana şefaat edeyim. Ebu Cehil de orada dedi ki sen Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çeviriyorsun? Ala milleti Abdülmuttalib dedi ve vefat etti. Ben Abdülmuttalib'in dini üzereyim dedi.
Ve vefat etti Ebu Talib. Kardeşler, işte buraya kadar anlattığımız e, konu tağut ve tağutun inkarı konusuydu. La ilahe illallah hakkında bilinmesi gereken, anlaşılması gereken bir konuydu. Biz onu kada ettik. Allah Azze ve Celle tağutu fehmeden, onu bilen, etraflıca onu çözen, her çeşidinden teberri eden kullarından eylesin beni ve sizleri ve tüm Müslümanları. Zamanımızda ben o kaideyi söyledim, zikrettim, ona değineyim kardeşler. Yani yakın zamanda bazılarına tağut değil ama onları tekfir etmediğini söyleyen insanlarla karşılaştım. Yani yaklaşık yedi sekiz yıllık Müslüman olduğunu söyleyen fakat şu şu şu, şu kişi tağuttur, şu şu şu, ben onlara tağut diyorum ama onları tekfir etmiyorum. Yani bu bir istilahtır. Buna da insanlık yeni şahit oldu. Yani tağut demese, tekfir etmese normaldi. Ama tağut diyorum, tekfir etmiyorum. Onun için bu kaideyi orada zikrettim. Her tağut kafirdir fakat her kafir tağut değildir. Tağutun inkarı dinin aslındandır. Kişi tağutu inkar etmeden Müslüman olamaz, İslam'a giremez. Allah Azze ve Celle beni ve sizleri tağutu inkar eden, Allah'a iman eden kullarından eylesin. Benim ve sizlerin canını tağutu inkar eden, Allah'a iman eden bir halde, Allah'a iman eder bir halde canımızı alsın ve bizi muvahhid olarak katına ulaştırsın. Sallallahu aleyhi ve sellem ve bareke ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.